Şimdi sizi bir salyangoz çiftliğine götüreceğim. Mantardan salyangoza. Normalde yağmur sonrası bahçelerde sık gördüğümüz bir hayvan. Ama artık çiftlikleri var. Üretici yine bir kadın. Aslında kendisi İzmirli bir iş kadını, mermerci Gamze Atay. yirmi yıldır dünyaya mermer pazarlıyor. Daha neler yapabilirim düşüncesiyle salyangoz işine girmiş ve Türkiye'de kuluçkahanesi olan ilk salyangoz çiftliğini kurmuş. Atay Türkiye'de sadece doğadan toplayıcılığın yapıldığını ve kimsenin çiftlik ortamında kuluçkahane kurarak kara salyangozu üretmediğini fark etmiş. Polonya'dan altı yüz kilo anaç salyangoz ithal etmiş. Peki neden ithal etmiş? Neden salyangoz işine girmiş? Normalde salyangoz doğadan toplanıp pişirilerek ihraç edilirdi.
Sokaklarda tabii ki çok az miktarda da olsa bu cinsi görebilirsiniz ama genelde İstanbul'da görmüş olduğunuz büyük salyangozlar bizim lucorum dediğimiz cins salyangozlar. Bizimkisi Helix aspersa Müller denen bir cins. Bu cins e, ticaret için e, ekonomik anlamda çok anlamlı. Neden? Çok kısa sürede büyür, çok yumurta verir, çok kolay üretilir, çok kolay büyütülür. Dolayısıyla etlik hale gelir. O yüzden de yurt dışına ihracatı anlamlı hale gelir ve bunu ihracat malzemesi haline getirebilirsiniz. Et olarak ihraç edebilirsiniz. Artı kozmetikte çok e, anlamlı bir türdür. Vermiş olduğu slime miktarı işte adette bir gram gibidir. E, hem yüksek e, kaliteli de, kalitede cilt için yüksek kalitede slime verir. E, o yüzden de iki anlamda çok kıymetli bir türdür.
Bu salyangozlar ne yer ne içer ben de çok merak ediyorum.
Bunlar e, biz insan gıdası deriz biz bunlara. Burada tutarsanız eğer burada ektiğimizi biçtiğimizi yerler, sebzeleri yerler. Biz onlara e, bakliyatlardan yemler yapıyoruz özel büyüyebilmeleri için. E, çabuk büyüyen bir tür dedim ya demin. Tabii ki çabuk büyüyebilmesi, lezzetli olması, e, daha sağlıklı e, ürün haline dönüşebilmesi için de biz bunlara işte e, bakliyatlardan oluşan mamalar yapıyoruz. Bunları gerek kuluçkanede annelere yediriyoruz, bebek verimli, yumurta verimliliği için. Daha sonra buraya geldikleri zaman da burada zaten sebzelerle besleniyorlar. Biz onlara göre buraya ekim yapıyoruz. Buraya sebzeler ekiyoruz. Hem onları yiyorlar hem de bizim vermiş olduğumuz ekstra tahıllı yemekleri yiyerek şişmanlıyorlar, büyüyorlar.
Peki siz bunları e, kozmetikte bunları hayvanları öldürüyor musunuz yoksa bunlar sıvı mı alınıyor?
Hayır, kesinlikle öldürmüyoruz. Ee, bunları alı, beslendikten sonra bunları hanımlar geliyorlar buraya, toplanıyor, bunlar yıkanıyorlar. Yıkandıktan sonra üzerlerindeki mama ve e, işte dışkı şeyleri gittikten sonra kurutuluyor. Ondan sonra bunun çok özel bir yöntemi var. Hayvan kesinlikle öldürülmüyor. Ee, onun bir alma yöntemi var. Bu konuda biz eğitim aldık zaten. Hı hı. Onu o şekilde özel koruyuculu sıvıların içerisine alıyoruz. Daha sonra hayvanlarımız yaşamaya devam ediyor. Döngü devam ediyor.
Yani siz sıvısını alıyorsunuz.
Biz sıvısını alıyoruz, evet.
Şu anda burada Sadece burada büyüyorlar. Sıvıyı burada mı alıyorsunuz?
Hayır, burada alıyoruz, topluyoruz içeride onları. İçeride alınıyor. İlk önce besleniyorlar. Biraz sonra kuluçkahane ortamına geçeceğiz. Orada besleniyorlar. Beslendikten sonra e, sağıma alınıyorlar. Sağıldıktan sonra tekrar beslenmeye alıyorlar. Alınıyorlar ki toplansınlar diye. Sonra tekrar döngülere devam ediyorlar. Yumurtlamaya da devam ediyorlar. Hatta gerekiyorsa ihraç da ediliyorlar.
Ne kadar ömürleri var?
Bu cinsin ömrü bir yıl kadar.
Hmm, gelişmesi lazım.
Zaten evet, evet. Yani lukorum dediğimiz büyük cinslerin üç yıldır, doğada üç yılda zaten o hale gelebiliyor. Bunlar iyi beslerseniz eğer çok çabuk dört ayda beş ayda olgunluk seviyesine gelirler. Ee, ömürleri de zaten üç batın doğum yaptıktan sonra ki düşen aralıklarla doğum yaparlar. Ondan sonra e, periyotlarını tamamlayıp zaten doğada da ölürler.
Peki siz bu işe nasıl girdiniz?
<laughs> Ben bu işe nasıl girdim? Ben aslında mermerciyim. Ee, uzun yıllardır da mermer ihracatı yapıyorum. Yurt dışı çalışırım. Ee, pek çok projeler yaptım. Hala da yapıyorum. Devam ediyorum zaten. Özellikle Orta Doğu'da çok proje yaparız biz. Bir şey yapmak lazımdı. Değişik bir şey yapmak istedim. Çünkü e, az üretiyoruz biz. E, mermerde çok güzel üretimlerimiz var. Yapıyoruz, ediyoruz. E, bazen düşündüm yani, dedim ki bu yumurtaları tek sepete koymayalım. Artı bir şey üretelim. Ama Türkiye'de hiç olmasın. Yeni bir şey olsun dedim. Araştırırken buna denk geldik. Bir yıl eğitim aldık, araştırdık, gittik, geldik, onu mu yaparız, şöyle mi yaparız derken başladık. Burayı pilot bölge seçtik. E, çünkü doğurtup doğurtamayacağımızı bilmiyorduk, biliyorsunuz. Bu yani doğayı biz şu anda e, taklit ediyoruz tabii.
Taklit ediyorsun.
E, ama iyi de bir şey yaptığımıza inanıyorum. Çünkü doğayı tüketmiyoruz biz. Yani biz hayvanı kendimiz burada üretip kendi anaçlarımızı kullanarak üretimimize devam ediyoruz. Doğadan toplamıyoruz biz hayvanı. Hmm. Artı ondan değişik değişik ürünler almaya çalışıyoruz. Gördüğünüz gibi slime yapıyoruz. Ondan çok kıymetli bir ürün. Salyangoz kremi dediğimiz şey ya da losyonu dediğimiz şey çok kıymetli bir ürün. Salyangoz kremi lafı çok acite edilmiş bir laf, çok kullanılmış bir laftır. Ee, doğada e, senelerden beri bu, yetişen bir ot var, kara kafes otu diye. Bu kara kafes otunda allantoin denen bir madde vardır. Yaraları kapatır. Ee, insanlık için de çok faydalı olmuş. Ama daha sonra bunu yiyenler olduğunda karaciğerde ve akciğerde e, urlar, kistler görüldüğünden dolayı üretimi yasaklanmış. Şimdi bunu kozmetikte hala kullanıyorlar. Kozmetik olarak zararlı bir toz halinde değil bu. Ama ne yapmışlar? Salyangoz kelimesini e, çok kullanmışlar. Almışlar bu ucuz tozu kremlerin içine katmışlar ve salyangozun resmini üstüne basarak biz salyangoz kremi yaptık diye bir sürü insan e, bunu bu ismi kullanmışlar. Halbuki çok şifalı şeyler değil onlar.
E, bunu yapmak çok kolay değil. Bu gerçekten şifa veren bir sıvı. Zaten doktorlarımız tarafından da test edildi ve bizim bütün testlerimiz vardır. Sağlık sertifikalarımız, e, slime'ın sertifikaları hepsi test edilmiş ve onaylanmıştır Sağlık Bakanlığı'ndan da. Onarıcı tesiri olan şeyler. Bu çok güzel. Ne yaptık? Biz kozmetik sektörüne bir ham madde yaptık. Biz ne yaptık? İlaç sektörüne bir ham madde yaptık. Biz aynı zamanda ne yaptık? İspanya, Fransa biliyorsunuz çok tüketiyor bunu canlı olarak. Biz pişirmiyoruz. Şu anda o etapta değiliz. Zaten kırk yıldır Türkiye'de bunu pişirip kullan-, e, ihraç eden arkadaşlarımız var. Biz sadece canlı olarak onları uyur vaziyette Fransa'ya, İspanya'ya, diğer ülkelere pazarlayıp canlı eto ihracatı olarak da ekonomiye bir katkıda bulunuyoruz. Şu anki üretimimiz üçüncü seviyede ama mesela gübresini değerlendirmeyi düşünüyoruz. Daha oralara gelemedik. Onun da bir katkı olabileceğini düşünüyoruz. Çünkü ciddi bir gübre atığı var. Ee, üretimi ben seviyorum. Türkiye'nin üretime ihtiyacı olduğunu düşünüyorum. Kozmetik deyince kimi düşünüyoruz? Polonya mesela, Fransa. Bizim niye olmuyor? Artık bizim de var. Murat, en sık olan ne tarafta var ya?
Bunun altında mı?
Bu tarafta var da şuraya doğru kaymışlar.
Oraya mı gideyim? Bunlar gezer de.
Nasıl kaymışlar? Hareket mi ediyorlar?
Evet, bunlar gezer.
Ha.
Bunlar gıdaya göre gezer.
Peki şimdi üstüne basmayalım. Burası tarla mı? Ne anlamadım ben şimdi.
Tabii şu anda salyangoz tarlasının içindesiniz.
E basmayalım üzerlerine.
Ama şu saat itibariyle buraya çıkmazlar onlar.
Ha, neredeler şimdi?
Onların şu anda tercihleri tahtaların altı. Hı hı.
Ha.
O yüzden rahat rahat gelebilirsiniz.
Peki bunlar normal çıkıyorlar mı dışarı?
Şimdi bunlar gece yaşarlar.
Ha, gece yaşarlar.
Gündüzleri uyurlar tabii. Geceliğin yaşarlar.
Ha.
Gecenin nemi geldiğinde ve biz de yemekleri vermeye başladığımızda akşamleyin hepsi uyanırlar ve tahtaların üzerine çıkıp beslenirler. Mamaları görüyorsunuz.
Biz bir, bir, genelde yağmurdan sonra hep dışa sağda solda görüyoruz. Niye dışarı çıkarlar yağmurda?
Yağmuru seviyorlar. Yağmur nem. Zaten su ürünleri grubundadır.
Ha, o yüzden de ortaya çıkıyorlar.
Ee, evet, yağmuru çok severler. Çok suyda kalırlarsa hasta olurlar, ölürler.
Hmm.
Belli bir oranda su, nem almaları gerekir.
Ha, çok suda o zaman kurumak için çıkıyorlar dışarı.
Görmüş olduğunuz sulamalar da zaten onları mutlu etmek için var.
Hmm.
Akşam olduğu zaman mevsim normallerine göre onlara su veriyoruz. Uyanıyorlar, çıkıyorlar, verilen yemleri burada yiyorlar. Sonra gündüz olduğunda sabaha karşı uyumak için tekrar tahtaların altına gidiyorlar, yatıyorlar. O yüzden şu anda açıkta göremiyorsunuz.
Bir anne yaklaşık olarak bir defada ilk doğumunda eğer yetişkin erişkin bir anne ise bine yakın, yüze yakın kakun bırakır. İçinde yüz yumurta olabilen aşağı yukarı yumurtalar bırakırlar.
Hmm.
İşte biz o yumurtaları da şimdi e, toplamaya başladık. Onları da kozmetik sektörüne verdik. Havalar serinlediği için uyumaya hazırlanıyorlar.
Hmm.
Şu anda bunlar uyuyorlar.
Bunlar uyuyorlar mı?
Tabii şu anda uyuyorlar.
Hareketlendikleri ne oluyor? Dışarı mı çıkıyor şeylerse?
Tabii tabii dışarıya çıkarlar, buraya yemeğe çıkarlar.